Sevgili dostlar, şimdi Çerkezköy ve Kapaklı'da yaşayan hemşerilerimiz için soracağım bu soruyu. Desem ki bölgemizde kaç tane tarihi eser var, kaç tane tarihi eserin yerini bana tarif edebilirsiniz şeklinde bir soru sormuş olsam, eminim bu konuda çok zorlanacaklar ve çok da sağlıklı bir cevap alabileceğimi de ummuyorum. Şu an ben bir tarihi mekan içerisindeyim. Hele de bu mekanı bir Kapaklı, Çerkezköy veya Saray veya civarımızda yaşayan hemşerilerimizin bu şu an içerisinde bulunmuş olduğum mekanı bir tarihi mekan diye tarif edebileceklerini, bana gösterebileceklerini asla ihtimal vermiyorum. Burası Kapaklı'nın mahallesi olan şu an aslında Yanıkağıl Köyü olarak bildiğimiz Yanıkağıl Mahallesi'nde bulunan Yanıkağıl Camii, Merkez Camii. Dışarıdaki tabelasında iki tane tarih var. Bir tanesi Diyanet'in tabelasındaki tarih 1906. Caminin kapısının üzerindeki kitabede yazan tarih ise 1888, yani Abdülhamit dönemine denk gelen bir tarih. Şimdi bu camiyi gördüğüm zaman ben de yaklaşık 30 yıldır falan bu bölgede yaşayan bir insanım. 31 yıldır, hatta 32'ye geliyor. Ben bu camiyi biliyordum ama bir tarihi mekan olduğunu bilmiyordum mesela. Çok mutlu oldum bu tarihi görünce. Ben genelde bu tür mekanlar üzerinden hemen kafamda hikayeler oluşturan bir insanım. İşte düşünsenize o tarihlerde muhtemelen göçerek gelmiş insanların oluşturduğu bir köy burası zaten. İşte yeni gelmiş insanlar, göçmüş insanlar, başka memleket bırakmış, yeni buraları memleket yapmaya çalışan insanlar, yokluk zamanları, acı yılları, çile yılları falan. O günkü zorlukları, belki etraftaki evler bile topraktan, taştan, tuğladan o tür evler ve böyle bir cami buraya inşa etmişler. Belki cami o tarihten bugüne kadar tadilatlar gördü. Mesela şu mermerler yapılmış minbere, kürsünün etrafında yine mermerler var. Ama şu var ki 1888 yılından beri bu kürsü burada, bu minber burada, işte yine imamın durduğu bölge burada. Belki üst kat sonradan eklenmiş olabilir. Ama böyle bir tarihi bir mekan işte burası. Kapaklı, Yanıkağıl. Arkadaşlar şimdi tarihi eser denildiği zaman illa da Yunan medeniyetine ait, Bizans'tan kalma, Selçuklu'dan kalma eserler akla gelmemeli. Yani 1888 tarihi de çok öyle azımsanacak bir tarih değildir. Bir mekana tarihi bir mekan diyebilmemiz için.
İlle de çok büyük su kemerleri, büyük köprüler, ondan sonra veya diyelim antik şehir kalıntıları aramayalım tarihi mekan deyince. En çok da bu noktada böyle köylerde kalan camiler maalesef ki bu özelliklerinin farkına varılmıyor durumda. Birçok insan es geçiyor bu kıyıdaki köşedeki tarihi mekanları. Bölgemizde aslında var. Yani bu tarihlere denk gelen camiler var. Camiler nedense az önceki dediğim gibi bu kategoriye sokulmuyor. Tarihi bir mekan gibi görünmüyor ama tarihi mekandırlar. Bunları es geçmeyelim. Bunları görelim. En azından gelip durup iki rekat namaz kılalım veya kılmıyorsanız da tarihi mekan olduğunu bilin sevgili dostlarım. Ben burayı gördüm, çok mutlu oldum. Küçücük bir cami. Dediğim gibi hikayeler çıkartabilirsiniz veya geçmişe önem veriyorsanız o duyguyu yaşarsınız. Tarihi mekandır yani, dediğim gibi illa da bir antik kent, Yunan kalıntısı olmasına gerek yok. Bu da bir tarihi mekandır. İnşallah gelir burayı görürsünüz.